Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu?
Merhaba çocuklar. Bilin bakalım ben kimim? Eşek miyim?
Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi?
Hayır. Ben resim öğretmeninizim. Bugün tatlı ve şirin bir eşek çizelim.
Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu?
Ne dersiniz? Hadi başlayalım.
Uzun kulaklarını son bir kez salla, tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.
Önce kalemimi aldım. Kağıdımın tam ortasına bir V şekli çizelim.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Ve daha sonra aşağı doğru bir oval çizelim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yukarıdaki çizgiyle birleştirelim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Aşağı doğru bir yay çizip burun ve ağız çizelim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Eşeklerin kocaman büyük güzel dişleri var.
Arkadaşım eş, arkadaşım.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Ve şimdi de uzun kulaklarını çizelim.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Ve çok güzel olan yelelerini çizelim.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Vücudunu da çizip
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
karnını çizelim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ve çok da güzel olan kıvrık ve püsküllü olan kuyruğunu çizelim. İşte eşeğimiz hazır.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu?
Yelelerinden başlayalım.
Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor Mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım.
Çocuklar, eşeğin kafasını büyük çizip maske şeklinde de kullanabiliriz. Şu şekilde kafamızı geçirip ve Barış Manço'nun o Arkadaşım Eşek şarkısını açıp yüksek sesle dinleyelim. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.